Cem Adrian yapar mısın? Tabii ki yapalım. Hadi bir daha Cem Adrian yapalım. Çok, yani bir buçuk sene önce yapmıştım Cem Adrian'ın ses analizini. Onda da çok kısa bir analizdi. Çok detaylı değildi. Bakalım şöyle kısaca.
Sustu.
Daha önceden söylediğim gibi arkadaşlar, Cem Adrian özel bir ses. E, tıpkı e, dünyadaki örnekleri gibi kanalda bunları inceleme şansımız oluyor. E, bu kanalı ilk kurduğumda bir buçuk sene önce e, benzerler yoktu. Yani Cem Adrian, işte Yma Sumac e, deyip geçiyorduk. E, fakat gördüğünüz gibi işte Vitas gibi, e, Dimash Kudaibergen gibi, e, çok özel, işte Rachel Ferrell gibi, hani dört buçuk oktav, neredeyse beş oktav varan insanüstü ses tellerinin uzunluğu, insanüstü, normal ötesi insanların seslerini inceledik. Cem Adrian da onlardan biri. Bakalım nasıl bir şarkı söylüyor. Tabii o e, şarkılarını söylerken bunların hepsini kullanmıyor. E, belki şarkılarının yapısından kaynaklı, hani tam olarak ne olduğunu bilmek için ondan öğrenmek lazım. E, ama bu sesinin genişliğini konserlerinde zaman zaman içinde, herhalde şarkıların içinde farklı farklı yerlerde geçkiler yaparak gösteriyor veya yorumlar yaparak gösteriyor. Ama hani şarkı söylüyor bu sesiyle. E, yani sadece sesini göstermek için şarkı yapmıyor bütün genişliklerini.
İçindeki yorgun
E, vibratoları gördüğünüz gibi hızlı vibratolar, yorgun, bir de sürekli olarak bu kapalı ağzını yorgun, alttaki sürekli alt rezonansları kullanmayı seviyor.
yüzündeki
E, genel olarak tüm parçaların entonasyonu çok başarılı zaten. Hani entonasyonla ilgili, detone veya sürtone ile ilgili bir sıkıntı olmadan dinlediğiniz bir şarkıcı. Yani gönül rahatlığıyla dinleyebileceğiniz bir şarkı. Bu, bu zaten çok değerli bir şey bence.
düştü
Sanki böyle hep sesi kısıkmış gibi, değil mi? Veya sesi çıkarırken sanki çıkmayacakmış gibi de ay neyse çıkarayım. Hani böyle bir yorgun ifadeyle sürekli şarkı söylüyor. Yani ifade olarak yorgun bir ifade var. Bakın.
elindeki
Gördüğünüz sürekli bir vibrato var. Bu hiç hiç durmadan devam ediyor o vibrato. Yani hiçbir bölümde düz ses yerine tutmak yerine hep vibrato, hep vibrato, hep vibrato. Bir süre sonra belki bu hani e, dinlemenizi zorlaştırır mı bilemem. Yani e, tabii ki Cem Adrian'ın fanı olan kişiler o ne yapsa beğenecektir, ayrı mesele. Bizim kanalda da hani e, ne yapsa beğenip beğenen çok kişi var yani. Kimi eleştirsem, kiminle ilgili bir şey söylesem ona öyle bir şey diyemezsin, ona öyle bir şey diyemezsin. Ama arkadaşlar hani sonuçta siz dinleyiciyseniz ben de bir dinleyiciyim yani. Sadece ben e, eğitmen değilim ki. Ben de dinleyiciyim sonuçta. Ben, benim de kendi fikirlerim var. E, bazı şeyler sadece benim fikrim oluyor. Bazı şeyler genel fikrim oluyor. E, fazla sürekli olarak bu vibrato Candan Erçetin'de de var benzer şekilde. E, biraz aslında beni yoruyor. Ya sürekli aynı vibratoyu dinliyorum çünkü hani. Sesiyle ilgili bir de belki çok fazla şey bekliyorum belki bir şarkıcıdan. Hani çünkü çok şey var e, duyduğum, dinlediğim. E, benzer benim gibi olan bir sürü de insan vardır yani. Dinleyici olarak da sizler çok şey dinliyorsanız karşınızdakinden çok şey bekliyorsunuzdur. Sürekli aynı tip vibrato bir süre sonra bende sıkıcılık yaratıyor. Görüyorsunuz.
Yüzündeki
Yüzündeki yükün. Bakın.
düştü,
Sonlarını kesik bırak.
öldü.
Benzer şeyler devam. Biraz ilerleyelim.
Seslerim tüm camlar, pencereler,
Evet, burada güzel olan e, bir başka noktaya değinmek istiyorum. Onu da e, haberiniz olsun, bilin yani. Daha önce biliyorsunuz e, kanaldaki analizler sırasında Serenay Sarıkaya'yı e, Sarıkaya, Sarıkaya'yı incelemiştik. E, Şöyle bir şey sen bahsetmiştim. Kendisi amatör bir ses demiştim ve peslere inerken hiç kontrol etmiyor. Yani dikkat etmeden iniyor. E, tiz seslerine çıkmak için büyük bir heves ve güç harcayıp pes seslerine geldiğinde kontrolsüzce e, seslerini bırakıyor ve bunun sayesinde bol bol deton oluyor demiştim. Şimdi Cem Adrian'ın kalın tonlardaki kontrolüne bakın.
harfler damlarken sen, sen, sen.
Bakın. Sen, sen sürekli sert sesler, kuvvetli sesler çıkarıyor ama entonasyonunu bozmuyor. Yani büyük bir dikkat, büyük bir konsantrasyon harcıyor. Çok ciddi bir konsantrasyon var bu seslere. Yoksa bu sesler her an savrulmaya müsait, her an sürtone olmaya müsait. Böyle kuvvetli çıkardığınız zaman çok da dikkatli, kulağınızı iyi açıp o sesleri kaçırmamaya, detone olmamaya çalışmanız gerekiyor. Özellikle kalın sesleri kuvvetli ver, verirken. Bakalım.
Sessiz harfler damlarken sen, sen,
Sessiz harf. Do. Yani yani sizin size göre ne oluyor? C üç mü oluyor? Yani do sesi, başlangıç do sesi.
sen giderken ben, ben,
Ben. Do.
ben kalırken tutup beni kalırken içindeki Yorgun
Geçiyorum. Benzer şeyler. Bir de şöyle bir şeyden bahsedeceğim. E, bu birazcık hani ses analiz dışında da bir konu. Sonuçta burada sohbet ediyoruz sizle. E, benim yanımda kimse yok ama e, ben sanki karşımda sizlerle sohbet ediyormuşum gibi davranmaya çalışıyorum. E, Pek çok buraya gelen, stüdyoya gelen, albüm yapmak isteyen kişi oluyor arkadaşlar. Ve benim onlara hep önerilerim oluyor son dönemde. E, günümüz müzik dünyası, günümüz müzik piyasası aslında e, eskiye göre çok farklı. E, doksanlı yıllarda e, insanlar büyük prodüksiyonlar yaparlardı. Büyük prodüksiyondan kastım şu, yani e, bir parçanın yapımı için, o parçaya sahip olmak için çok büyük paralar harcardı firmalar. Fakat daha sonra artık aslında böyle bir şey kalmadı. Yani un kapanına gittiğiniz zaman un kapanında doğru dürüst firma kalmadığını görüyorsunuz. Yani ortada bir para yok artık müzik endüstrisinde. E, bu kadar az paranın döndüğü bir dünyada bence sanatçıların da sanatçıların da e, küçülmesi, yani küçülmesinden kastı, yani değerlerini kolay göstermeye çalışması bence çok değerli bir şey arkadaşlar. Ve e, olması gereken bu. dört beş senedir hep bunu da savunuyorum. Pek çok buraya gelen kişiye de örnek veriyorum. Yani büyük prodüksiyonlar, bütün enstrümanların full çaldığı, eyvallah çok güzel. Fakat aslında bunları yaptığınız zaman e, karşınızda böyle konser teklifleri yığılmıyor. E, o nedenle ben aslında şarkıcıların, şarkı söyleyenlerin, bakın siz bana hep gönderiyorsunuz, işte Deniz Tekin gönderiyorsunuz değil mi? Pek çok e, şarkıcıyı gönderiyorsunuz, ismi gelmiyor her zaman ama e, Sena Şener gönderiyorsunuz. Bu kişiler ellerinde gitarlarıyla işte şarkı söylüyorlar, çalıyorlar. E, Evrencan Gündüz dinliyorsunuz. Bir tane şarkıyı gitarıyla güzel çalıyor, kaydediyor ve internete veriyor ve sizler de dinliyorsunuz. E, doğru olan prodüksiyon artık bu. Gerçek bu. Yani çünkü e, ortada büyük bir para yok. Artık bir sanatçılar arkalarında o yirmi ikişer kişilik büyük orkestraları şehir şehir dolaştırıp para kazanacak durumda değiller. E, bunu çok genel anlamda söyledim. Cem Adrian özelinde değil. Ben herkese zaten bunu öneriyorum. Diyorum ki şarkıcısın, sesin var, bir gücün var, becerin var, söz yazıyorsun, müzik yapıyorsun. Ya sen zaten her şeye sahipsin. Senin çok fazla şeylere ihtiyacın yok aslında. Sen şarkını söylediğin her yerde enstrümansız bile söylesen bir değersin. O nedenle arkada bir piyano, belki yanında bir cello, maksimum iki üç enstrüman. Yetiyor da artıyor işte yani. Çok bir şey istemiyorsunuz her zaman.
yüzündeki düştü. Rüzgar vurup
E, Cem Adrian'ı ne zaman dinleseniz görüyorsunuz ki hep göğüs renklerini, koyu renklerini kullanıyor.
bulutlarına beyaz şimşekler çakarken uykusundan uyanmış Çocuklar korkmuşlar ağla
Gördüğünüz gibi bütün ağız açıklıkları, harfleri tek tane tane size duyurması, e, bu sesleri verirken ki hep şiddeti, diyafram kuvveti, e, tamamen doğru ve tamamen güzel teknikler. E, stili biraz biraz kısık gibi davranarak söylüyor. Bu onun stili, öyle tercih ediyor şarkıları söylerken. Belki anlattığı hikayeler de öyle.
uykusundan konuşsaydı.
Geçiyorum.
Etmeden gidilmezdi çocuk.
Geçiyorum. Şimdi burada e, tamamen kafa sesiyle yaptığı seslere geçiyor. Geçelim. Bakın do'dan giriyor. Şu an bir tenor davranışı içinde. Daha önceki bölgede sanki bariton gibi söylüyordu aslında parçayı. Bariton koyuluğunda geliyordu. Fakat işte ses genişliği ve ses uzunluğu, yani ses tellerinin uzunluğu, hani Allah vergisi e, ekstra yeteneğin. E, sadece bu kafa sesi olarak değerlendirmeyin bunları arkadaşlar. Oldukça etli ve net. Geçelim. Mi. Evet, bize gösterdiği sesinin böyle yaklaşık olarak üç buçuk oktav ya iki buçuk oktav civarındaki bir alanı. Ama net bir incelemeyi ancak karşılıklı yapabiliriz. Ee, Cem Adrian bunun şarkılarında benim gördüğüm kadarıyla, dinlediğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla e, tamamını hiçbir zaman göstermiyor ama daha geniş bir ses olduğunu düşünüyorum. Bana gelen duyumlar öyle. Bir gün olur da Cem Adrian buraya gelirse karşılıklı olarak bir ses analizini canlı canlı yaparız. Peki.